Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün bir şey gibi sert bir şeyde yatıyor. Yüzünde izi çıkıyor işte. Hazreti Ömer Efendimiz görünce gözünden yaşlar akıyor, üzülüyor. Diyor hani ya Resulallah, bu kadar gavurlar, kafirler o kadar rahat şeylerde yaşarken siz niye böylesiniz, hani üzülüyorum diyor. Peygamberimiz de öyle bir söz söylüyor. Yani istemez misin diyor. Ahiret bizim, dünya onların olsun. Yani bu demek değil ki sen dünyaya hiç çalışma, hiçbir şey yapma, sırf ahirete çalış. Tek kanatlı kuş uçmaz. Dinimiz diyor hem dünyaya çalış hem ahirete çalış. O ne demek? Yani dünyanın rahatı, yemesi, içmesi, işte onların olsun. Biz ahiret için hani hem dünya için çalışalım hem ahiret için hani. Dünyamız da ahiret için olsun. Mesela dünya için bir şey yapacaksın. Araba yaptın diyelim. Onu da ne yap? Allah yolunda kullanmak için yap demek istiyor sana. Yani demek değil ki sen hiç dünyaya çalışma, hiçbir buluş yapma, hiçbir hastalığın şifası için bir şey arama, bitkisel şeyler. Bu demek değil ki bu. Yani hepsini böyle farklı anlamaya çalışıyor. İnsanları böyle hadisleri farklı göstermeye çalışıyor. Farklı bir insan. Niyetini Allah-u Teala bilir tabi ama yanlış yaptığının farkına varsın. Niyetin ne kadar güzel de olsa iyi niyette içki içilmez. İyi niyette zina yapılmaz.